The Walking Dead bölüm 5. Yapım Film Dünyası. Uyarı: gerçek Walking Dead'den farklıdır. Yani hayal ürünüdür. Bu kasaba. Hop hop dedik, buraya bedavadan girilmiyor. Zombi misin değil misin? Isırıldın mı ısırılmadın mı? Isırılmadım, bir zombi beni takip ediyor. Hiçbir silah yok mu? Evet. Al şu testereyi. Şarjı bitti. Çıktı. Bıçağımı tut. Ha, şık. Onu öldürdüm. Grubunuza girebilir miyim? Isırıldın mı? Hayır. Tamam. Hoş geldin grubumuza. Girebilirsin. Seni çakal seni. Hadi. Oli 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 oli. O geçmiş olsun. Sağ ol. Bu evde yatabilirim artık. O çocuk iyi birine benziyordu. Maggie iyi değil mi? Evet. Dün vurulmasından sonra yine de iyi. Araba mis gibi ya. Umarım burayı zombiler bulmaz. Bir de karavana bakayım ya. Bayağıdır bakmıyorum. Kaç yıldır seyahat ediyoruz. Motora çıkmak çok zor. Her neyse. Bir de karavan bu sonuçta. Camları falan sileyim, bir şey olmaz. Bol şans. Sağ ol. Hop. Dün sormam gereken bir şey vardı, unuttum. Ne? Bu karavan kimin? Bu karavan Dan'in. Dan eskiden kendi başına geziyordu etrafta. Kendi başına zombilerden korunuyordu. Hepimizi o buldu. Tamam. Şu Dan telsizle oynayan mı? Evet. Hala tanıyamadım da. Her neyse, teşekkür ederim. Arabama biraz bakayım. Ne haber Jump? İyisin değil mi? Ne çok soru soruyor. Bizimkiler de hiç uyanmıyor. Baba, hiç uyanmıyor olur muyuz biz? <coughs> Annene ne oluyor acaba? Annem akşamdan beri öksürüyor. Hasta galiba. <coughs> Bir şey olmaz umarım. Bence de. Durumu çok kötü. Zombi oluyor galiba. Onu iyileştirdim. Ama ilaçlarım yeterli kılmadı. Nasıl yani? Bildiğimiz işte hastalık ona da bulaştı. Zombi oluyor. Hayır. Yeşilleşmeye başladı bile. Of, ne yapacağız? Bunun kafasına sıkmak da gelmiyor içimden. Ama ben sıkabilirim. Çabuk, çabuk şunu kaldır buradan başka bir yere götür. Çok üzüldüm ona. Arabam mis gibi ya. Telsizle ilgili bir sorun yok. Ay, baba. Ne? Şarkı söyleyeyim mi? Söyle. Caddelerde yardım edin, yardım edin. Hop, biri yardım çağrısı yapıyor. Yardım edin, yardım edin. Neler oluyor? Yardım eder misiniz? Beni duyanınız var mı? Bizi duyuyor musun? Sizi duyuyorum. Neredesiniz şu anda? Peki sen neredesin? Sen kimsin? Ben sizi bulmak istiyorum. Neredesiniz? Sen kendi adını ve yerini söyle lütfen. Ben sizi bulmak istiyorum. Neredesiniz? Robot musun be kardeş? <laughs> Ben çarpışan arabaların oradayım. Birkaç tane çarpışmış araba var burada. İki tane değil mi? Siz oraya yakın mısınız? Yakınız. Tamam, lütfen beni bulun. Bence bu bir tuzak. Nasıl yani? Bu Maggie ve Glenn, sizin yolunuzu kesen adam bence bize tuzak kurdu. Bence gitmeyelim. Ama normal bir insan da olabilir. Bence gitmeliyiz. Emin değilim. Sizce? Emin değiliz. Ne yapsak acaba? Ne yapacağımızı bir an önce bulmalıyız. Yoksa çok geç olacak. Eğer bir insansa ölmüş, eğer tuzak kurmuşlarsa bizi bulmuş olacaklar. Hadi bir an önce sebebini bulalım.